Gideceğiz. Gideceğiz. Buradan başka bir yere gideceğiz.
Benim konserime 4 kişi bile gelmiş olsa bu umurumda olmazdı. Şarkı söylemeye devam ederdim. Kime anlatıyorsam zaten. Buradan gittiğinde gayet iyi anlayacaksın ne demek istediğimi.
Bu adamın elinde Kaliforniya'ya bir bilet var. Bir gemi bileti.
Sende bizim için bir sürpriz varmış. Bir bilet.
Onlar bir yere gitmeye çalışmıyorlar ki. Sadece uçuyorlar.
Kes yapıştır işte sen de hemen. Oğlum sen punkçı değil misin lan? Pis metal. Sen gidip bu denizi bul. Limana saatinde yetiş. Burası çok garip bir ülke. Ne olacağı belli olmaz.
Hissetmiyor musun? Hissediyor musun? Hissediyor musun? Hissediyor musun? Hissediyor musun? Hissediyor musun?